Merhabalar arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerden gelen videolar serisinde Brahma Çiftliği kanalından bize Brahmalarla ilgili çok güzel bir video geldi. Video biraz uzunca, iki parça halinde geldi. İlk bölümde tanıtım, ikinci bölümde ise hayvanları dışarıda yine ırk standartları ile ilgili çok güzel bilgilendirme yapılmış. Bakın daha kanal yeni, 5 gün önce videolar atılmaya başlamış. Bütün videoları izledim. Bu videoyu daha bugün atmış, bakın bir saat önce izleyemedim. Hemen videodan sonra izleyeceğim. Bakın ben de abone oldum. Sizler de abone olup Brahmalar hakkında biz beslemiyoruz ama en azından besleyenleri izleyebiliriz arkadaşlar. Hadi şimdi videoya geçelim.
Merhaba, günaydın arkadaşlar. Ben Brahma Çiftliği kanalı sahibi Oğuz. Bugün İbo'nun Tavuk Çiftliği sizlerden gelenler bölümü için hayvanlarımı tanıtacağım. Hem de yumurtalarına bakmış olacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Sabah erken saatler. Damızlık hayvanlar besliyorum. Bunlar Blue Colombianlarımız. YouTube'da yeniyim. Kendi kanalımda tanıtımlar var amatörce. İnşallah sizlerin destekleri sayesinde hem video çekimlerini profesyonelleştireceğim. Yıllardır süs tavuğu besliyorum. Özellikle Brahma ırkı ve Blue Colombian üzerine ağırlık veriyorum. Burayı da alalım. Evet, bunlar da iki tane yapmış. 5 yumurtamız oldu. Burada 9 tane tavuğumuz var. Gün içerisinde 5 oluyor, 4 oluyor, 7 oluyor. Bazen 9 oluyor ama bunlar yumurta tavukları gibi çok sık yumurta veren hayvanlar değil. Bugün önce bunları açalım.
Hayvanlarımı her gün belirli düzeylerde grup grup serbest bırakıyorum. Şu kapıyı örteyim. Bugün 2-3 gündür güneşli günlere alışmıştık ama bugün sanırım yağmur yağacak Afyon'da. Bunlar benim üretimim. Civcivler. Burada bıldırcınlarla civcivler karışık. Burada yine civcivler var. Burada koşunlarımız var. Burada yedekteki horozlarımız var. Kameralara alışık olmadığı için biraz ürkek duruyor. Telefondan korktu. Burada da Blue Colombian yedeğimiz var. Hayvanlarımın hepsi damızlık vasıflı. Bu Brahma ırkı diğer tavuk ırklarından çok farklı. Bu ırk ayrı bir özen, besleme ve ilgi istiyor. Yani diğer tavuk ırklarının çoğu farklı karma kümeslerde yaşayabilirler ama bunlar farklı kümeslerde barınamaz.
Rengini rengine bile kırmamak gerekiyor aslında. Ama bu splash diye tabir ettiğimiz bir horoz. Bu şekilde siyah yakalı light diye tabir ettiğimiz tavuklarla eşlendiği zaman bu şekilde mavi yakalı blue Colombian hayvanlar veriyor altında. Diğer dışarıya saldığım kümesimde de aynı şekilde splash tavuk var. Orada da light horozla eşleniyor. Bu gibi bazı hayvan üretmenin çaprazlamaları oluyor. İşte Brahma ırkında kanat tutuşu, kuyruk yapısı, kafa yapısı, bunların hepsi önemli. Benim elimdeki mevcut hayvanların hepsi üretim hayvanı. Yani altından gelecek yavrular ırk standartları dahilinde olacak. Kasası, kafası, kanat tutuşu bütün hayvanlarımın ırk standartları gereğinde ama sırtındaki lekeleri ve poposundaki renkleriyle altından gelecek hayvanlar ırk standartlarında olacak. Bunları tabii daha detaylı konuşmak gerekiyor. Hepsini yakalayıp tek tek anlatmak gerekiyor. Kanatlarını açmak gerekiyor. Daha detaylı, daha uzun bir videoda anlatabilirim ilerleyen zamanlarda inşallah. YouTube'da da yeni olduğum için yani izlemenizi, beğenmenizi ve abone olmanızı diliyorum. Bugün de İbrahim Bey'in Sizden Gelenler kanalı için video çektik. Umarım beğenmişsinizdir. Devamını kanalımdan takip edebilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum. İyi günler. Evet arkadaşlar, İbonun Tavuk Çiftliği kanalına çekmiş olduğum videonun hayvanlarımın bir kısmının gezim alanlarında gezerken de görmenizi istedim. Hemen kaçın yerinize, hemen. Sizden Gelenler serisine böyle bir katkıda bulunmak istedim. Evet. Uzun zaman sonra bugün hava çok güzel Afyon'da. Hayvanlarımı erken saatte çıkardığım için hayvanlarımın neşesi gayet yerinde.
Minik güzel bir ortam. Burada gayet mutlu oluyorlar. Tabi bunlar süs ırkı olduğu için diğer hayvanlar gibi kendi başlarına bırakamıyoruz. Bizim gözetimimiz altında günlük belirli saatlerde topraktan alması gereken vitaminleri aldırdıktan sonra kendilerini yerlerine geri sokuyoruz. Buraya kendimiz yeşillik atıyoruz. Kum atıyoruz. Burada gayet memnun oluyorlar, mutlular. Zaten küçüklükten beri kafeste yetiştikleri için buraya çıkmaları bile onların için çok büyük bir ödül oluyor. Yani gönül ister ki kocaman yere salalım ama o zaman hem davranışlarından hem tüyleri bakımından köy tavuklarından bir fark olmuyor. Brahmaların biraz daha ağır başlı olmaları gerek. Kafesten hoplayıp zıplamamaları lazım. Bir yere atlamamaları lazım. Zaten kilolarından dolayı atlamayı beceremiyorlar. Atlamayı denediklerinde sakatlanmamaları için bazı şeylerden mahrum edilmeleri gerekiyor. Bunlardan biri de ne yazık ki serbest şekilde gezinmeleri. Bu yüzden dolayıdır ki çok kilolular. Bir Brahma'yı bu görüntüye getirebilmek için bir sene geçmesi gerekiyor. Aşağı yukarı. Benim hayvanlarım şu anda 10 aylıklar. Tam verimini 1 yaşında inşallah tam verim alabileceğim. Bütün tüyleri tam 1 yaşında oturmuş olacak. Şimdiki üzerindekiler de anaç tüyleri ama özellikler de horozlarda daha belirgin oluyor. Daha şişecekler. Yani takip ederseniz eğer ki horozlarımın günden güne yakalarında, kuyruklarında, kuyruk altlarında ve kuyruk üstleri, sırtı diye tabir ettiğimiz bölgelerde tüylerinin daha yoğunlaştığını göreceksiniz. Mesela o sırtından gelen tüyleri o kanatlarını kapatacak, kanatları yukarıya doğru biraz daha çıkacak.
Sırtını biraz daha kabartacak, dikecek. Yani durduğu zaman hayvanda V görüntüsü olacak. Horozlarda daha belirgin oluyor bu. Tavuklar biraz daha horozlara göre kısa boylu olduğu için, popoları biraz daha tombul durduğu için V görüntüsünü tam anlamıyla yakalamak mümkün değil. Ama horozlar daha uzun boylu olduğu için durduğu zamanki V görüntüsü ortaya daha basit çıkıyor. Bu videomuzda sizden gelenler serisinde benim bir hatıram olsun istedim. Çok teşekkür ederim böyle bir imkan sunulduğu için. Arkadaşıma başarılar diliyorum. Size de hayırlı günler diliyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Devamı için kanalımı takip etmeyi unutmayın. Teşekkür ediyorum.